Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Hayat nasıl gidiyor sizin için? Pozitif bakıyoruz değil mi? Çünkü negatif bakmanın bize hiç faydası yok. Pozitif olmak her zaman için daha faydalı. Çünkü hayat ne kadar zor olursa, zor olursa olsun bizim için bir sınav ve bu sınavdan alnımızın akıyla çıkmamız gerekiyor. Bu nedenle güçlü bir şekilde hayata sarılıyoruz ve ne kadar zor olursa olsun yeniden başlamasını biliyoruz. Efendim bu akşam altı kart seçeceğiz. üç kartımız normal tarot destesinden, üç kartımız da Katina destesinden olacak. Ve yakın gelecekte bizi neler bekliyor kartlarımıza bunu soracağız. İsterseniz zaman kaybetmeden kartlarımızı açalım ve yakın gelecekte bizi neler bekliyor kartlarımıza bunu soralım. Dediğim gibi üç kart normal destemizden, üç kart da Katina destemizden seçiyoruz. Arkadaşlar sizin için güzel parlak bir dönem ortaya e, çıkmış durumda. Biraz daha kendi merkezinize yönelmeniz ve kendi e, özünüze döndüğünüz takdirde ben dediğimiz zamanlarda şansınız yaver gidecek. Artık e, biraz bencil olmanızda fayda var. Çünkü etrafınıza e, bütün enerjinizi dağıtmışsınız. Size bir şey kalmamış. Bu nedenle kendi özünüze dönmeniz gerekiyor. Kendi benliğinizi hissetmeniz gerekiyor. Çevrenize değil de biraz da kendiniz için yaşamanız gerekiyor. Çünkü şu ana kadar e, çok verici şekilde davranmışsınız ve artık siz de tükenme durumuna gelmişsiniz. E, şanslı bir dönemdesiniz. Fakat bu şanslı dönemde atacağınız adımlar biraz geçmişe dayalı. Geçmişten gelen küçük çaplı borçları, maddi imkansızlıkları temizlemeniz gerekiyor. Çünkü kıyıda köşede kalmış küçük e, maddi sıkıntılar ileriki dönemde sizin başınıza büyük dertler açabilir. Önemsemediğiniz bir resmi evrakla alakalı bir sıkıntılı durum var. Çok da e, bir şey olmaz dediğiniz bir durum. Fakat bu gerçekten ileriki dönemde canınızı sıkabilir. Aslında dediğim gibi şanslı bir döneme girmişsiniz fakat geçmişe dayalı takıntıları temizlememiz gerekiyor. Burada Geçmiş dönemde yaşadığınız bir ilişki ve bu ilişkiden kaynaklı bu şahsın tekrardan karşınıza çıkması durumu var. Ve bu şahıs karşınıza öyle bir zamanda çıkıyor ki tam da artık ben her şey bitti, küllerimden tekrar doğdum, hayatıma devam edeceğim dediği anda sizin karşınıza çıkıyor ve ciddi adımlar atacağını size beyan ediyor. Fakat bu kişi sizi çok fazla yıpratmış, maddi manevi olarak e, aşırı şekilde yıpratmış ve olayın şokunu zaten uzun bir süre atamamışsınız. Artık yeni yeni atıp hayatınıza devam etmek istiyorsunuz. Fakat bir anda karşınıza çıkınca sizi yine alt üst ediyor. Fakat buna karşı duruşunuz net. Diyorsunuz ki ben artık önüme bakıyorum, yoluma bakıyorum. Benim seninle bir işim olmaz. Fakat e, bir şekilde sizi kandırmayı başarabilir. Nedeni de şu, şu ifadeleri kullanacak. Ben artık değiştim. Ben artık daha ciddiyim. Ben artık sorumlulukların farkındayım. Tabi burada karar sizin. Ee, ne yapıp ne yapmayacağınıza sizin karar vermeniz lazım. Çünkü bazen gönül mantığın önüne geçiyor. En doğru yolu, en doğru yolu siz çizersiniz. Kendinizle alakalı en mantıklı kararları siz verirsiniz. Ama bu duruma düşmemenizde fayda var. Net bir cevap verip yolunuza devam etmenizde fayda var diyorum arkadaşlar. Geçmişle alakalı takıntılı maddi ve manevi sorunları çözdüğünüz andan itibaren tüm imkanlar önünüze seriliyor. Şanslı bir dönemdesiniz. Maddi manevi olarak her şey yolunda girecek. Güzel haberler alacaksınız. Güzel bir zamandasınız. Kısacası önünüze bakmanız gerekiyor. Ayrıca bir seyahat durumunuz var. Bu seyahat durumunda aniden gelişen bir seyahat durumu. Sanki ee, bir gece yarısı ya da gün içinde telefon çalıyor ve birisi sizi arayarak acilen bir toplantı olabilir ya da ne bileyim bir planlanmayan bir gezi olabilir. Gitmeniz gerektiğini söylüyor. Gidiyorsunuz, mutlu gidiyorsunuz, mutlu dönüyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.